O araç Fatih olur mu? At lan.
Düş düş düş. Peşine düş düş.
Yürü yürü yürü.
Bak Toki'dekilere düşüreceğim bize.
Sağımız da var.
Tam düştü o da.
Sağ sola her yere çık.
beş yüz otuz dört para var. Arkadaşlar yepyeni bir YouTube videosuyla ben de Hakan sizin karşınızdayım.
Dükkanın içinde var ya.
Ee, izlemeden önce beğenip takip etmeyi unutmuyorsunuz. Takımda Zorex, Berk, Han, İslam ve Doçka Emrah abiniz var.
We will be taking off soon.
Dediler ki yirmi kill alamazsın. Böyle bir challenge'e girdik. yirmi kill ile win alacağız arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyiz?
Artık abi bence YouTube'a yönelmeliyiz.
YouTube'a yöneliyorum artık. Ee, I S O üç, üç tane YouTube videosu hazırladım. Şey editlenmiş bir şekilde hazır bekliyor.
Yayınları nerede?
Ben abi.
TikTok yine mi? YouTube mu?
Kanka ben YouTube'a yöneleceğim. Yani ağırlığımı YouTube'dan vereceğim. Çünkü orada ben uğraşamam. Yok silah kaçakçılığı, yok şudur, yok budur.
Ya onu deme oğlum oğlum. Gülesim geliyor ya. Abi diyor ben
Oğlum
Harbiden adama silah kaçakçısı dediler ya.
manyağım diyor hesaplıyor.
memleket me-, ha,
Abi abi.
Yalnız beyler çok güzel indik ha.
hayır.
Onu ne zaman söylese sıkıntı ha.
Devlet duysa devlet duysa diyecek ki ha silah kaçakçısı. TikTok'ta bize yardımcı oluyor.
Abi onu al onu al şunu al ha.
Kanka birinin elinde pompalı var, dikkat edin ha. Mal gibi duruyor orada.
Aldım lan burada. Ulan.
Abi Thomas vermiş, Thomas oynamaya çalışıyor.
Adamın kili çalamadım ya.
Çaldım çaldım ben çaldım.
Abi tam burada.
Balkonda mı?
Buradan gelecek. Şuradan şuradan şuradan.
Enemy.
Desenleri de mi görmüyor?
Bir şeye mi girdi?
Ee, sende var bizde yok mu oğlum?
Orada orada orada.
Ama benimkini kabul ediyor. Neden?
Uçta mı?
Tabii tabii tabii.
Tı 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 tı. Kanka geliyoruz. Geldik geldik, bir şey kalmadı. Pochinki'yi geçtik.
Rahat olun bu oğlum.
<laughs>
İslam'la biz yargı modunu açmışız.
on dakika sonra oradayız.
Abi önümüzdeler bu arada. M altıya şu D P var. Biraz hoşuma gitmese de. Ha M altıya yine şu faması alayım.
Onlar mı sisledi?
Ver kanki. Onlar onlar orayı lootluyorlar.
Emrah ya, ya sen... Aha geldi. Geldi olta.
Alırım dedim mi alırım.
Olta geldi olta.
Çok yedi lan.
Çatıya çıktı, benden de çok yedi.
Verdi mi lan? Verdi mi lan?
Ya Emrah ya ben. Aynen verdi.
Abi arka
Ya Emrah ya ben öleceğiz.
Arka mavi evlerde de var. Bak arka mavi evler.
Hmm.
Ee, ben arka mavileri inerim mi?
Oynuyoruz mu? Hadi oynayalım.
Arkaya.
Ama maviye inme bak. Fury'e in ilk başta, sonra oraya oynayalım. Maviye doğru oynayalım.
E hadi tamam.
Bir ağla.
Buraya gidiyorum direkt.
Aynen aynen.
Balkona geçtiyse o bir daha.
Aa balkondakini görüyorum.
Mavi, mavi, mavi çatıda.
Atladı aşağı. İki tane vurdum ya.
Oğlum uzu vermiş lan.
Balkonda mı hala o?
Enemies ahead.
Evet içeride.
Bitirdi arkadaşlar.
Yanıyor musun? Yanmıyorsun ama şimdi öleceksin.
Şu kırmızı evde.
Şimdi
Marked a
Değil mi?
öleceksin.
location.
Balkonda hala var mı?
Allah kahretmesin, nasıl attım bana bombayı?
Kanka.
Ananı avradım. Hii! Merdivene gelmiş ya. Benim hatam. Bombayı atamazsam böyle olur.
Berk bakıyor mu?
Mal gibi atamadım bombayı.
Ee, şunu oynayalım.
Merdivende merdivende. Çatıya bir indi.
Aşağıda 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 aşağıda.
Aa gördüm gördüm.
Gidiyor.
Tüh ya, bombayı boşalt.
Buraya geldi, bana geliyor. Neyse vurdu beni ya.
Düşürdüm onu. Onu düşürdüm.
Mal gibi vuramazsam böyle olur.
Berk Berk.
Ya var ya, vuramadım.
Nerede sıkıyor bu?
Buraya boşuna geldim.
Şu balkondalar.
Marked a location.
Atladı biri.
Bir bot.
Ulan şu adamlar çekti, işim gitti biliyor musun?
Yok yok. Bu balkonda şşş. Engelli. Bomba yok mu bomba?
Atladı.
Ha şunlar o iki kişi var. Yok abi atlamadım.
Atladı atladı aşağıda biri.
Oo iyi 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 dedim. Ya buraya niye çıkmıyor ya?
Arkanda, arka, Hakan'dayım Hakan.
Gel gel gel.
Çık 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 çık. İçeri kaçtı.
Mermim az ya.
Bana oynadılar.
Sana mı?
Oynayamadı, aldım birini.
Tamam. Bir de ortaya doğru kaçtı.
Bir de şurada bir yerde.
Enemies ahead.
Aa duydum.
Kaçıyor kaçıyor. Yakalayın yakalayın. Kaçıyor.
Çat, çat, çatımda.
Hakan abinin önünde. Çıkamadı, çıkamadı, çıkamadı.
Oğlum Allah'ını severseniz gidin ya. Gidin kumda oynayın ya.
Ortaya.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Beğeniler geliyor. Umarım takip etmeyenler de takip ediyordur.
I got supplies.
Yani görüyorsunuz herkes bir hakkını burada verdi ama kral hala ayakta. Görüyorsunuz lootumu bile inanın yeni yapıyorum yani.
Fişlik yüz ama olsun. <laughs>
Üstünü de yani.
İşte hiç Toki'ye girme, önümüz dolu.
Çok iyi dolu.
Önümüz de dolu.
Marked a
Buraya
Önümüz de dolu.
location.
girmeyeceğim.
Burada dolu herhalde.
Bura mı?
Burada dolu gibime geliyor.
Evet dolu dolu.
Burada doluysa ne güzel işte.
Aa iki kişi çatıda sol.
Nere lan?
Toki'de ya. Aa bura, bu, bu.
Kanka Toki sol iki kişi.
He.
Beni buradan kaldırıp oynayalım.
Aa arkadan araç geliyor.
Tokyo'ya girmiyor mu ya?
Ar
Girmeyeyim mi?
Marked a location.
Kanka oradan araç iniyor gördün. Aracı gördün geliyor.
Aa bize doğru geliyor. Bize doğru geliyor.
Ay harbiden geliyor ha.
Araç fight'ı.
Oğlum orada araç Fatih olur mu? Al onu al.
Düş düş düş. Peşine düş düş.
Yürü yürü yürü.
Bak Toki'dekilere düşüreceğim bize.
Lan.
Sağımız da var.
Tam düştü o da.
Abi canım yok.
Lan ağacın dibinde adam yatıyordu.
Evet.
Oğlum orada ne işi var?
Çık geri.
İlk defa şu an gördüm biliyor musun?
Onu, onu tutun abi, onu tutun.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. İso çatıda mı?
Çatıya çık.
Çatıdaydı abi ikisi de.
Tam şu köşede.
Marked a location.
İçeri girdiler.
Değil mi?
İslam yanaşma çok. Evet çat, çatıyı boşalttılar şu an kanka.
Kanka orayı bombalayalım o zaman. Şunu atayım belki yanar la. Araba geliyor soldan.
Arkaya indi, arkaya indi, arkaya indi.
Düşman görüldü.
Aşağı atladı bir kat.
Okula araç geldi.
Aynen.
Aa sol sağa geçti. Sağ eve geçti. Çok yedi, çok yedi şurası.
Marked a location.
Biri tekrar girdi buraya alt katta.
Watch out!
Biri tekrar alt katta. Dikkat edin.
Ben yukarıdayım.
Tekse rushlayalım ona.
Nereye?
Ben yukarıdayım.
Dur dur. Rushlıyoruz mu?
Bak şu tarafa açık vermeyin. üç kişi var orada.
Düşman görüldü.
Kula.
Aynen benim altta bir adam var. Durun rushlıyorsan ona göre geleceğim.
İslam senleyim ha.
Şu camdan bakıyor.
Rushlayalım diyorsak gel.
Düşman görüldü.
Şunu çekelim gel direkt. Gel gel gel.
Gel.
Ben yanındayım.
Altındayım. Alt katta kanka İslam.
Altta mı adam? Öyle mi?
Beyler şu camda bak, dikkat et.
Evet en altta. Bak bu oda.
Düşman görüldü.
Marked an open door.
Gir hadi gir gir gir.
Tamam şunu bir çekelim. Şunu bir çekelim.
Girdim.
Solda solda.
İyi burada. Karşıda atıyor.
Help!
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Ah ah.
Abi birbirimizi sıkıştırmaktan başka hiçbir şey yapmıyoruz ya.
Kanki.
Kanka burada burada burada.
Bomba atıyor ya. Ölmek istemiyorum. İslam beni şurada tutar mısın?
Dur Berk.
Bomba atıyor kanka ya. Aa bu odaya atıyor.
Sesi dur.
Bu odaya atıyor.
Çok geç, çok geç.
Tut beni tut. Ay. Ölmek istemiyorum ne olur.
Ölmedin ölmedin de.
Atladı. Atladı.
Geliyor mu?
Bomba.
Thank you.
Kanka sen canın var mı?
Atlama sesi duydum.
Var.
Çatıya çıktı. Çatı,
Aynen.
Benim canım.
Var.
çatınıza çıktı, çatınıza çıktı.
Tut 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 tut.
Oy.
Ha tuttu.
Ona şeyden atıyorlar. Hakan abi. Okuldan atıyorlar ona. Kanka sen şey alamadın değil mi? <laughs> İşte
Okulda bir baydım.
şey aldın mı sen?
Thank you.
Şey aldım şey.
Almadı.
Adam nerede? Aa sağda.
Çatıda, en çatıda. Tam şu köşede.
Sağda. Sağda burada.
Gel gel gel. Karşıya dikkat et.
Orada bakmayayım da vurur.
Görmüyor. Ben bir tane baydım ya.
Thank you.
Onlara bir korku gelmiştir.
Tut drop'unu al.
Ben gidiyorum.
Değil mi? School'da değil mi?
Aynen bakıyor. Heh işte o. <laughs>
Onlar benimle oynayamaz da. Değil mi? Değil mi? Kanal. Hadi bakalım.
Ay Hakan abi A V M var.
Oy. Nerede?
Kanka yeşilde mi onlar?
Yanıma aldım da geleyim.
Enemies ahead.
M yirmi dört bana.
Tamam, okey.
Ay gördüm adam bakıyor. Hop. Haydi ben de vurdum onu. Şu adam.
Marked a location.
Onlar iki kişi doğru oynayalım ya.
Üçler, üç üç.
üç üç.
Tamam yine oynayalım.
Oynayalım.
O ne lan? İstanbul havada çarpıştık. Hakan abi neredesin?
Ya bunlar şey ya. Bunlar oyuncu değil ya.
Yatalak.
Al bir tane daha vurdum ona. Al bir tane daha, iki baygın. Oyna ya. Supportum çıkarlarsa.
Bombanız var mı bombanız? Bombam yok.
Supportum çıkarlarsa alırım.
Keşke kalacağını bilseydim A V M'yi salardım ya. Şu camda.
Molotof'la yanar mısın?
Marked a
Şu camda
Yo yo,
location.
gördüm bir tane Hakan abi.
bakarlarsa alırım. Arka cama geçti biri.
Düşman görüldü.
İki dakika. Bir dakika var alana. Biri bandaj dönüyor.
Hadi göster göster göster. Az ileri.
Aa oraya pusmuş.
Az ileri oğlum.
Ah.
Az ileri. Az ileri. Hadi duy beni.
Burada altında.
O yedi sisi şeye e, yanıyor. Şurada.
Ay vurdum ona. Ay çok güzelsin.
Dur Emre, molotof var.
Bir baygın.
Emre.
Tamam. Bir baygın.
Bir daha baygın oyna. Bir kişi, bir kişi kaldı.
Oyunu
Gir gir.
Tek kaldı, tek kaldı.
yanıyor bura. Bir bitse yansın.
Tamam. Bravo takım.
Ama aslanımız yok.
Şunu da elim boşken göndereyim lan.
Oy oy. Abi
Alt ev dolu.
T-Rex.
burası dolu. Burası dolu.
T-Rex de dolu.
Alt ev derken şuraya yani.
T-Rex de dolu. Ağaçta ağaçta adam.
Enemies ahead.
Ağaçta dur burada.
Düşman görüldü.
Alalım onları. Açıktalar.
Gördüm. Çok güzelsin be.
Help!
Abi burada
Tam burayı
Ay eğimim
durmamız çok
sisiniz burayı.
kaydı.
mantıklı mıydı?
Abi.
Ben oradayım da. Emre araba patlamadan direkt kaldırman lazım Emre.
Tamam, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Bu arabayı patlatırlar bak.
Kanka. Aynen. Tut.
Tamam ileri de attım. Ben çık geri çık hemen.
Tabi burada böyle durmamız e, sıkıntı.
Hemen çık abi. Patlatma patlatma.
Thank you.
Kanka çık geri, bende at var nasıl olsa çık.
Aa, fişek attılar.
Ya koşarken nasıl?
Peki madem. Ben o fişeği senden alırım.
Ben geri yaptım abi. Biliyorsunuz değil mi? Geri yaptım.
Help!
Evet çık çık.
Hadi. Hadi.
Abi biliyor musun Hakan abi?
Hadi. Alamaz alamaz beni.
Ay. Hakan abi.
Kanka bir sisim daha yok. Siz atarsanız ben alırım.
Hakan abi olduğun yerde kal, göremiyorsa da sis attık iki tane.
Yok yok göremez beni, göremez. Göremez de ben çok rahat oynadım ya. Çok boş oynadım.
Ya nasıl görüyor ya?
Evet. Tit atarken düşen belki.
Emrah, sis Emrah.
<laughs> Belki.
Sis yok sis yok.
Yok diyor yok.
Gel, gel bomba var.
Hepsini sana attım az önce.
Thank you.
Sis yok, sis yok.
Çık oradan.
Canı basıp atarım, bende var.
Abi ben seni kurtarayım mı? Gör gör.
Tamam ben kaldırırım.
Attan geliyor, attan geliyor, attan geliyor.
At geliyor at geliyor
Marked a
Tutun onu.
at geliyor.
location.
Tamam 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 sakin.
Tutun onu. Aa, orada kaldı arkadaş.
O, duracak onlar.
Ya o Emrah.
Dur sakin sakin.
Çok yedirdim vallahi.
Berk, Berk direkt geri çıksana kanka sen.
Kanka sizin sağdan geliyorlar.
Şu canımı basayım.
Sağa geliyorlar, sağ sağ.
Enemies ahead.
Araç geldi.
Bir, bir buggy de bana oynadı. Bir buggy de bana oynadı. Değil mi? Burada adam. Geri gel.
Enemies ahead.
En arkaya gel abi. En arkaya, en arkaya. Sikten dur bak. Şurada biri.
Enemies ahead.
Hakan abi. Bomba atıyor bak bu.
Amma darladılar.
Ya.
O arka arka İslam gelmiş. Aha sağlı sollu.
Öldü bu.
İslam onu bitirdiysen gelsene kanka, cover'dayım.
Öldü.
Düştüm ben.
Atacağım sana, bekle Emrah.
Aha.
Kanka sen beni vuruyor.
Tamam vuramaz artık. İnşallah.
Tamam, sisler var. Tepeyi çek direkt.
Kanka alan dışı. Hayır ya.
Oy.
Kanka bir şey diyeyim mi ya? Neyse ya.
Adam hissederek sıktı ya. Dur bekle, ben alacağım.
Çok arada kaldık ya.
Sis at varsa sağ sol her yer açık buranın.
Bunlar ölç almaya çalışıyor.
Tank.
Diğer maç biz bunları öldürmüştük Fatih'le.
Defa geliyor önümde. Gel gel.
Nasıl?
Bak bak.
Ay ağaçtaymış.
Ah be Hakan.
O beni bilmiyor.
Baygın.
Beni bilmiyor.
Tut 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 tut.
Bekle.
Beyler bak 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 açıkta adamını kaldırıyor şurada.
Tamam abi.
There are enemies nearby.
Biliyorum abi. İlk şu solu bayacağız şimdi.
Direkt çekin. Direkt çekin o açıktakileri. Onlar sizi zorlar. Çektiyseniz direkt bana oynamanız lazım hemen.
Çok güzel. Çektiler çektiler.
Hadi gidelim.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Ben biraz boş oynadım ya. Of.
Sen bizi duymadın ki.
Kanser.
Eyes.
Beyler para var mı?
altmış yedi.
altmış yedi. Getirir misin? Be Aa, tank geliyor, tank geliyor bak.
Hmm.
Düşman görüldü.
O altmış dokuz da Emrah'tan çıktı.
Tamam al gel, al gel onları.
Alan verdi bu. Alan geliyor bu arada.
Panzere sıktım. Berk bana gel bana. İslam sen de gel.
Geldim geldim direkt geldim.
Gelmeniz lazım.
Abi hadi gidelim. Ya nerede ne oldu? Fişek mi alacaksın?
Tam sağında. Ha. Oğlum
Verin paraları.
yüz
sergi yapmış adam
Verin
otuz altı para
ya.
paraları.
attım abi.
Bir saniye. Beyler. beş yüz otuz dört para var.
Yok canım.
Oha.
Ben bir fişek aldım.
Aferin.
Birer tane mi alabiliyoruz sadece?
Evet abi.
Tamam fişeği uzat, bir tane daha al.
Al. Herkes alsın birer tane fişek.
Sadece bir tane bir şey alabiliyoruz.
Yeleğini falan da yenilesin.
Aa. Kanka al üç yüz fişek attım.
üç yüz fişek.
Oha.
Abi onlar da mı
<laughs>
üç yüz fişek mi?
attılar?
Kanka üç yüz fişek attım ha.
Onlar da fişek attılar. Haydi bakalım.
Ha, Hakan abi alana gidelim. Atımı hazırladım. Atıma gelin atıma. Hadi hadi fightlaşıyor. Bunları yiyelim.
Hadi hadi hadi. Ben de ata bindim.
Bende araba yok. Bende araba yok.
Atla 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 attım mı?
Aa, pardon.
Açık açık bunlar. Açık lan bunlar. Son dört.
Yok mu fişekleri bunların üstüne atmamız?
Aa, aa şeyde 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 kulübede önümüzde gördüm.
Bir amaç yok abi. Direkt üstlerine atalım.
Hepsini burada atalım bence. Ortalık kızışsın da yok.
Head yedi. Head yedi. Head yedi. Arkaya kaç.
Kaçamaz, aldım onu. Oynayın ya.
Bir head daha yedi. Head aşağı, head yukarı. Canları yok. Biri içeride, biri dışarıda.
Enemies ahead.
Biri içeride.
Bir baydım birini. Tankta birini baydım.
Ben oraya kafaya atarım ya. Geliyorum. Sık bana. Düştü, o da düştü.
Bravo takım.
A V M vuruşu.
İçeride bir daha var mı? İçeride biri daha var.
Tek kaldı.
Dur fişekleri atın, fişekleri, fişekleri, fişekleri. Atın fişekleri.
At at.
Alan dışı attım ama. Maksat atmak üzere. İçeride mi adam?
Evet.
İçeride.
Dur dur tümünü açın. Arap mı bu?
Dur. Ses geliyor mu kanka? Geliyor mu kanka?
<laughs>
Ses geliyor mu kanka?
Ses. Ses. Ses.
Ayıp ama ayıp.
Ses.
Ayıp ama Roxy.
Hakan A M R atsaydık ya. A V M atsaydık.
Yo vuruyor diye ya. Vuruyor diye yaptım.
Vuramadı ki maldı.
Vuramadı da aynen.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Oğlum biz sohbet edelim dedik. Adam bitirdi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve...
Adam var Hakan abi. Hakan abi bir kişi var.
Abi ölmedi ölmedi.
Lan, lan bir
Adam var.
<laughs> Oyun bitti.
oldu sanıyorum ben.
Ben de ben de sandım.
Diyor mu? Ne diyor ya?
Niye öyle oldu?
Lan.
Vallahi ben de bitti sandım.
Oyunla alakam yok. Oyunla alakam yok.
Ben daha bir şeyim var ha. <laughs>
Ya oyun o kadar salmışım ki.
Oğlum siz ne yaşıyorsunuz lan?
Baba vallahi oyun bitti sandım ben, yemin ederim. Ben ulan son fark ettim.
Sen de değil mi Berk?
Ben dedim nasıl böyle rahat hareket ediyor diyorum.
Son adam değil mi?
Evet. <laughs> Diyorum nasıl rahat etti diyorum ben böyle İslam'ın arabasını falan patlatıyorum.
Sorma ya. Diyorum niye sıkıyor lan?
Oğlum ben videoyu bitiriyordum. <laughs>
<laughs> Allah Allah.
E, Berk en son ata sıkıyordu
Son adam zıplar belki.
Çünkü
Berk.
Ya Emrah, Emrah öyle bir adamsın ki oğlum
Evet.
Ne oldu lan?
öldüğünde yaşadığında belli değil.
adam bize sıksın, tamam mı?
<laughs>
Hemen adamı vurmayalım.
Niye lan?
A V M A V M sıkalım.
Zaten canını sıfır aracın canı.
A V M challenge. A V M challenge. Son vuruşu A V M ile yapalım.
Yanına yaklaşalım, tümünü açıp konuşalım.
Aa gördüm gördüm bak kulübede kulübede aşağıda.
Yanına,
Fall back to safe zone.
Tankla kapatsana.
yanına gidip tümünü açıp konuşalım.
Tankla tank tankla kulübeyi kapatsana.
Nerede? Ya bu önümüzdeki mi?
Aynen önümüzdeki kulübenin kapısını kapat.
Evet.
Tamam dur abi.
Abi dur, durmuyor ki ya.
Kapat kapat.
Durmuyor ki ya.
Kardeşim dur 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 dur.
Alo.
Ne yapıyorsun? Ses var mı ses? Kardeşim ses var mı? Ses. Selamünaleyküm. Bro, Türk müsün?
Tank kapı, kapıyı kıramıyor ya.
Türk müsün?
Evet evet abi evet.
Kardeşim ne yapıyorsun burada?
Evet.
Kulübeye kapatacaktık bak seni. <laughs>
<laughs> Abi.
Bak şu an videoda, bak videodaydık. Videodaydık, şansa sen denk geldin.
Ya bu çocuk çok değişik ya.
Abi benim arkadaşları vurdunuz.
Lan sıkma sıkma sıkma.
Ben de buraya saklandım.
Ay kardeşim benim, tepede baktan gördük seni de dedik kulübeyi kapatalım da biraz Vural Üzül gibi e, sohbet edelim. İyi oldu Türk olduğun.
<laughs>
Ne yap biliyor musun? Bizde böyle yok yok bizde bir challenge var.
Vurun isterseniz abi.
Biz son rakibe bırakıyoruz win'i. Hatta A V M veriyoruz. A V M ile bitirtiyoruz kendimizi. Al A V M'leri.
Tam bomba attım. Kaç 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 kaç.
Gel beyler.
<laughs>
Abi kaç kaçsın kaçsın kaçsın.
Gel gel kaç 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 bomba geldi gel.
Kaçsın kaçsın kaçsın.
Heh, gel. Şöyle benim yanıma dizilsenize.
Ay.
Gelin beyler, son dileğimizi dileyeceğiz. Yanıma dizilin. Kanka. <laughs>
Adam son dileğini öldürmedi bile ya.
Son dileğimizi söylettirmedim bile. Hadi eline sağlık. Dikkat et kendine. Eyvallah, seviliyorsun.
Oo, öpücük öpücük de atıyor. <laughs>
<laughs>
Ben vuramaz şimdi. <laughs> Bir daha sana öpeyim.
Evet chat, bugünkü videomuz da böyle oldu. Gene A V M ile e, win hediye ettiğimiz ikinci bölüm. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayanlar mutlaka abone olsunlar. Bu serinin devamı için takipte kalın.